Efendim gelelim yer dinleyicimizin sualine. Bu çok zor bir hasse. Kafirin kul hakkı. Kafirin kul hakkı. Kitaplarda öyle yazıyor. Çok zor. Çünkü ahirette hani sevap mal, günahı mal bir işine yaramaz onun. İmanlı talep eder. Öyle ya? E şimdi kafire ne kadar sevap hediye edersen bir şey olunca cehenneme gidecek zaten o. Sebap onun bir şeyini yaramaz. Hiç mi? Onu yazmışlar işte. Diyelim ki böyle bir kafirin malını gasp etmişti Veya tövbe ettin. Bazı kitaplarda İslam alemleri buyuruyor ki, tövbe istiğfar eder. Eğer o gayrimüslim olan kimse vefat etmişse, malını gasp etmişse, onun parasını iç etmişse, bunlar fakire verir fakire verir. Karşılığını ona gönderir. Ne işe yarar onun? Ne işine yarar? İmanı yok. O sevaplar onu yani imanla takas etmiyor ki. O zaman boşa gitti. Boşa gitmiyormuş işte. Hatta kafirlerin yaptıkları iyilikler bile boşa gitmiyormuş. Dünyada Cenab-ı karşılığı karşılıyormuş. Kalırsa ölürken bile aynı şekilde ee, ölümünü kolay ediyor. Kolay ediyor. Veya evlat-ı iyali onun arkasını böyle insanlara faydalı olacak bıraktığı mallardan bir şey verirlerse Cehennem derece derece bölünüyor. Azaplar da derece derece. Azabı hafifler bölünüyor. Buna misal olarak da, buna misal olarak da Ebu Leheb Peygamber amcası. Peygamber Efendimiz dünyayı şereflendirdiği zaman, annesi Hazreti Amine'nin sütü yoktu. Gelmedi. Yani e, acilen süt lazım. Ebu Leheb'in Süveybe isminde bir cariyesi. İşte çocuğu var, o anda sütü var. Gönderdi. Yeğenler süt vermek için. Ebu Dev, iman etmeden öldü. Rüyada görülüyor. Diyor ki, sadece o Mevlid kandillerinden, işte parmağımın ucundan serin su geliyor, bunu şey yapıyorum, O kadarcık, o yardımı sebebiyle. Yani, buradan da aynı şekilde, İslam alimler bu misali de veriyorlar. Azam hafifler diye. Hatta, ee, şeyde Hüseyin İlmi Efendi rahmetullahi aleyh ee, hayattayken işte bir talebesi geliyor. Efendim diyor bizim mahallenin muhtarı gayrimüslim. Ama diyor böyle diyor gidildiği zaman iş bitiriyor, şey yapıyor falan. E, yani ona işimizi gidin efendim buymuşlar. Hayattayken belki bu yaptığı yardımlar sebebiyle Allah Teala ona cana hidayet verebilir. Velev ki hidayet ermediyse ahirette de bunun karşını gör azabı affiler buymuşlar azabı hafifler. Yani bu şekilde de, bu şekilde de ödenebilir mi? Yani bir Müslüman e, ödeyebilir mi? Yani makirlere e, şeylere verir, karşılığını ona aynı şekilde gönderdim. O da ona ulaşır. Şeyde e, cehennemde azabı hafifleri buyuruyor. Efendim,